Yalova Belediye Başkanı şu an yanınızda olsa ona ne sormak isterdiniz?
Yani şu ana kadar yaptığı hizmetlerden memnunuz. Böyle devam etmesini isteriz.
Yaptığı işlerin daha da ileri gitmesini isterim. Mahallemizin Elmalık yolunda Yusuf Mercan Sokak'ta oturuyoruz. Arada yıkansın o sokaklarımız, süpürülmesini istiyorum. O çöpler yerlere düşüyor, dökülüyor. Ya anons verip akşamdan bildirip arabaları kaldırttırıp yıkarlarsa arada bir memnun oluruz.
Her yapılan hizmetten memnunuz şu ana kadar. Yalnız ben de Elmalık Yolu Yusuf Mercan Sokağı'nda oturuyorum. Çok şiddetli yağmurlarda altyapılar yetersiz. Birinci katları su basıyor. Daha önce de ben bunu belediyeye biz bildirdik.
Şu anda altyapının neden olmadığını sormak isterdim açıkçası. Kanalizasyonlar şu anda çok kötü durumda. Su giderleri taşmış durumda.
Yalova Belediyesi'ne teşekkür etmek isterdim şu yönden. Daha önceki belediyeler billboardları daha çok böyle kendi resimlerini olur olmaz yerlere asıyorlardı. Kocaman, devasal. Ama ben bunu da gördüğüm şu, kendi resmini asmıyor. Hiçbir tarafta göremezsiniz Yalova'da.
PTT'de iş mesai saatlerinde çoğu gişeler boş, kuyruk çok oluyor, sıra çok oluyor, çok bekliyoruz. Hani onu niye mesai saatlerinde bir de hani devletin bir kurumu olarak niye öyle çalışıyorlar? Çoğusu boş, gidiyorsun bekle, kapalı çoğusu. Geleni de bekle, bir sürü kuyruk.
Sormak istediğim, şimdi şu anda belediyenin belli bir durumu var. Ama devlet tarafından da yardım yapılıyor mu yapılmıyor ayrı mesele de. Şu anda sorun acaba ileriye dönük daha nasıl bir şey yapabiliriz? Yani gerçekten on numara. Kent lokantası olsun, çiçek parkı olsun, ondan sonra daha değişik bir sürü plan var. 10 numara yani şu anda güzel.